Bak şimdi gidiyor gibi yapacağım. Oğlum biliyoruz.
Biz de derin, biz de deriniz.
Merhaba arkadaşlar, Gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Gençler bir sene önce falan çok güzel bir Nurse build çekmiştim biliyorsunuz ki. Hile gibiydi yani, resmen hileyle suçlanmıştım. Şimdi aynı build'i yaptım fakat bir tane perk'ü değiştirdim. Şu gördüğünüz ölümcül takip perk'ü yerine ceza kancası yankılanan acı kullanıyordum ben. Hani jenleri de tutayım diye. Ancak bu kez jen tutma ile ilgili hiçbir şey almayıp tamamen wallhack üzerine bir build yaptım. Nurse nesnelerin içinden geçebilen bir katil olduğu için koyduğum perkler sayesinde kurbanların yerini gördüğüm zaman çok büyük avantaj sahibi olacağım. Çünkü onlar beni fiziksel olarak görmeyecek fakat ben onların aurasını gördüğüm için duvar içlerinden yanlarına gidebileceğim. Böylece beni dodge'lama şansları daha düşük olacak. Hızlı bir şekilde build'imi anlatayım. İlk perk'üm ölümcül takip. Maç başlar başlamaz bütün kurbanların haresini 9 saniye boyunca görüyoruz. Böylece hızlı bir şekilde yanlarına gidip kovalamaca başlatabilirim. Fakat bizim için önemli olan kısım ikinci kısım. O kadar önemli ki gerçekten. Diğer perklerimiz ya da eklentilerimiz sayesinde bir kurbanın haresini her gördüğümüzde bu perk sayesinde görünme süresi 2 saniye uzuyor. İkinci perk'üm kulağım sende. Bir kurban bizim 48 metre yakınımızdayken hızlı bir eylem gerçekleştirirse, yani bir paletten veya pencereden hızlı bir şekilde atlarsa o kurbanın haresini 8 saniye boyunca görebiliyoruz. Ölümcül takip perk'ünden de 2 saniye ekleniyor. Yani 10 saniye boyunca görebiliyoruz. Her 30 saniyede bir kullanabiliyoruz bu perk'ü. Üçüncü perk'üm hemşirelik içgüdüsü. Bizim 48 metre yakınımızda bir iyileştirme eylemi gerçekleşiyorsa o kurbanların haresini görüyoruz. 28 metre yakınımızda oldukları sürece sınırsız bir şekilde görebiliyoruz. Ve son perk'üm ceza kancası öfkeseli. 4 tane rastgele kanca ceza kancasına dönüşüyor. Her bir ceza kancasına kurban asıp o kurban ceza kancasından kurtarıldığında kalan bütün kurbanların haresini 7 saniye boyunca görebiliyorum. Ölümcül takip perk'ünden de 2 saniye ekleniyor. 9 saniye boyunca görebiliyorum. Her beyaz kancaya kurban asışımda çalışmış olacak bu perk. Herhangi bir sınırı yok. İlk eklentim taş kesmiş çocuğun hazinesi. Birden fazla blink atıp yorgun düşüyoruz ya. O yorgunluğun süresini %65 azaltıyor. İkinci eklentimde narin hırıltı. Işınlandıktan sonra bir kurbana vurduğumuz zaman o kurban 70 saniye boyunca ağır yaralı durum efektine giriyor. Yani iyileşmesi için gereken süre %25 artıyor. Ekstradan bir perk daha koyuyorum gibi düşünebilirsiniz. 4.5 perkle oynayacağım yani. Kurbanlar Nurse'e karşı yaralı dolanmayıp sürekli iyileşmek isteyecekleri için hem iyileşmeleri %25 daha uzun sürecek hem de şu gördüğünüz hemşirelik içgüdüsü perkü sayesinde iyileşen kurbanların yerini görebileceğim. Gençler geçen sizlere bahsettiğim hesapları açtım. YouTube'daki shorts videolarını Instagram ve TikTok'a da atacağım. Bunu yapma amacım daha fazla insan çekebilmek kanala. Sizlerden zaten bu konuda fikir almıştım ve çok güzel fikirler vermiştiniz. Hem Instagram hem TikTok hesabımı ekranda görüyorsunuz zaten. Henüz video yüklemedim. Önce biraz takipçi kasmam lazım, birkaç video. Ondan sonra oralara da video yüklemeye başlayacağım. Oralara atacağım videolara da yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Eğer destek vermek isterseniz bir takibinizi alırım arkadaşlar. Kurbanlar Ormond attı. Bizi iyi bir Gen Rush bekliyor olabilir. Hem de yeni versiyonu geldi. Bakalım şöyle bir yerlerini görelim hemen arkadaşlar. İki kişi şurada, iki kişi şurada. Birisi bize doğru koşuyor hatta. Merhabalar. Bu çok iyi olabilir. Bu çok iyi olabilir hemen hızlı bir şekilde hook alırsam. Sablecim. Ne yaptın, iyisin inşallah. Nereye gitti oğlum bu? Ya aşağı atlamış buradan. Lan bu nereye gidiyor? Buradan bir yere gidiş mi var?
Oğlum beni kilitledi buraya. Buradan nereye gidiş varmış ya? O yaralı dolansın şimdi. Diğerleri büyük ihtimal şu jene başladı. Çok iyi bir vuruş Purpom. Hemen bir hızlı hook alsam aslında şahane olur. Beyaz kanca falan. Oğlum şu ana binaya kaçmayın. Bok gibi bir yer ya. Ah. Lan bura nere oğlum? Her düşürdüğüm buraya geliyor. Yaraladığım. Bak Allah söyletti. Keşke düşürseymiş. Map'in azizliğine gidiyoruz şu an ha. Beyaz kancanın orada düşürdüm bir de galiba. Bunu aldıklarında yerlerini göreceğiz. Beyaz kanca mı oğlum? Anlamadım ki. Dur. Emin olamadım. Ben şuraya asayım da. Şu jeni ilerleten olabilir hala. Hemen mi gidelim? Tepimizi vuralım jene. Aldılar onu. Bir dakika. Yerlerini göreceğiz diğerlerin. Diğerlerinin bir tanesi şu jende. Tamam. Jendekine gitmemiz bizim için daha iyi arkadaşlar. Ah. Hemen bir. Bak oradan atladığı yerini görüyorum onun tekrar. Neyse Bacı Zorot merhaba. Seni de alırsak güzel olur diye düşünüyorum sanki. Ama bir şey diyeceğim. Şurada jen yapan var. Sen akıllanmayacaksın anlaşılan. Ay, nice try'e. Bacağına tüküreceğim oğlum. Tamam en azından jenden kışkışladık. Aha onu görüyorum bir dakika. Lan ne ara heal'landın ya. Tamam bir tane daha vuralım. Ha, Nurse Palette stun deniyoruz. Bu Meg çok maymun ya. Bunu benim bir an önce üçleyip çıkartmam lazım. Heal'lanırken görmemiz güzel oldu çünkü onu kaçırdım sanmıştım. Bunu tekrar aldıklarında göreceğiz yerlerini. Şuraya bir gidelim. Bu sefer de o düz oyunu yemedik kardeşim. Oo, iki can bitti. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nurse'uz arkadaşlar. Atlayacak oradan yerini göreceğiz. <laughs> Aslan bizde de var bir şeyler. Biz de biliyoruz oğlum. Tamam şimdi bunu yerde bırakacağız arkadaşlar. Vurdum mu Sable'a? Vuramadım galiba değil mi? Tamam sıkıntı yok. Şuna bir Mori'yi çakmaya çalışacağız. Tamam Sable bunu korumaya geliyor. Diğeri de yerde. Diğeri de onu almaya gidecek. Biraz yavaşlatmam lazım çünkü maçı burada. Gayet güzel. Şöyle bir Mori'mizi atalım hemen. Sizi gidi çakallar ya. Sizi gidi çakallar. Map'i de atmışlar. O kadar kötü bir şeyi geldi ki hiçbir şeyini bilmiyorum map'in yani. Bir ya da iki maçım falan var burada. Hocam hızlı boğarsak. Nurse hanım. Tamam güzel. Orada bir heal partisi var. Merhabalar. Çok iyisin oğlum Purpo. Çok iyisin oğlum Purpo. Hile gibi perklerle. Dur şunu şuraya düz asayım da. Diğerini beyaza asarız. Dwight Boy'a da bakıyorum yandan birisini almaya gelir mi diye de. Gelmiş bile. Salak herif. Sen de onu al. Bravo Purpo! Decisive var mıdır acaba? DC geldi Dwight'tan. Tamam, Decisive de yokmuş. Neyse attempt attı. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Ah hata yaptım ya. Yerini bile bile mal gibi. Alma arkadaşını.
Hop bir fake. Haha, uçuyorum gidiyorum sandın değil mi ileriye? Oğlum bizde de var bir şeyler. Benim Nurse'um fena değildir bak. Bunu her zaman söylerim arkadaşlar. Ananın... Nancy'nin izleri nerede oğlum? Nereye gitti? O hangi perk, hangi şey oğlum? İzleri nerede? Nereye gitti Nancy? Neyse vallahi uçtu gitti bir yere, anlamadım. Garip bir perk'ü mü vardı? Bir şey mi oldu? Ama güzel maçı iyi çevirdik. İşte Nurse potansiyeli bu. Başka bir kere olsa var ya mahvolmuştum. Botu alırsa eğer yerlerini göreceğim. Çünkü beyaz kancaya astım. Ama almaz herhalde. Bot için hayatını riske atmaz diye düşünüyorum. Şu an map'in en saçma köşesinde bir yerde saklanıyor Nancy. O çok belli. İnanılmaz dileniyor ya şu an. Hani köle moduna geçti, anladın mı şu an? Dolaptan dolaba... Aha! Hop. Allah'ım! Şimdi var ya ana bacı gireceğim senin gibi dilenciye. Uyuz ya. Yaptığı build'e bak anasını satayım. Dead Hard the size ve her şeyi var. Köle build'i ya. Neyse ez. <laughs> Ez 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 ez. Geç lan şuraya. Sana bir tane vurayım da ben sinirlen. Vurayım sana bir tane. He? Al bak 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 bak. Görüyor musun? Bak kapak nerede açıldı bak. Bak lanet şansına bir bak. Gördün mü he? Sen böyle kaybetmeye mahkumsun işte. Gördün mü? Beni çıldırtıyor kazandığım maçta ya. Oğlum menüye ne oldu? 2016 Dead by Daylight'a döndü lan. Bu nasıl menü? Ne diyor? Turku murku bir şey dedi. Kesin var ya bu bana ırkçılık yaptı ha. Oha hepsi 100 prestijmiş oğlum. Dur kafamı çekeyim de belki şurayı thumbnail'a koyarım. Gördünüz mü? Hepsi 100 prestij. Maggie'de 100 prestijden sayabiliriz bence. 13 kalmış. Gençler fotoğrafı metne çevirme uygulamasıyla şu adamın yazdığını metne dönüştürüp sonra çevirdim. Türkü çalmayı öğrenin diye bir şey demiş. Yani çeviri doğru mu çevirdi bilmiyorum. Ben çevirinin yalancısıyım. Gençler ilk maçtan önce zaten duyurdum. Fakat kaçıranlar için bir duyuru daha geçeyim dedim. YouTube'daki short videolarını atıp daha fazla kitleye ulaşmak için TikTok ve Instagram hesabı açtım. Açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz destek vermek için. İçerikler aynı olacak, içeriklerin türü aynı olacak, tarzı aynı olacak. Hiçbir değişiklik yok. Sadece hani oralara da atacağım. Önce birkaç video böyle duyuru yapacağım. Henüz video yüklemedim. Takipçiyi biraz kasayım. Ondan sonra videolara da başlayacağım. Hani direkt etkileşim alan bir hesaba şey yapmış olayım diye. Bir dakika şurada AFK biri mi var diyeceğim. Var evet ama canlandı. Ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika bunu açıkta yakalarsak şahane olmaz mı? Oğlum ne oluyor ya şu an? Aynen hile otur. Yani Emre döndüm artık hani anladın mı kafa karışıklığından? Adam hile falan oturuyor oğlum chase'in ortasında. Dur şimdi seni şu beyaz kancaya bir asalım. Sanırım gemide birisi var. Gemiye gitmeye çalışacağım. Evet var. O sandık animasyonu yüzünden var ya. Sıçtığımın sandığı. Oğlum bu da Karayip Korsanları serisi gibi oldu. Karayip Korsanları sıçtığımın sandığı. Of başladık vallahi başladık ya. Başladık. Ucube OE'ler başladı ya. Ben kancaya dönüyorum anasını satayım. Gelin hadi alabiliyorsanız alın. Ya trade'e girecek ya da arkadaşı 2'ye geçecek kendi bilir. 2'ye geçti. Allah'ım çok iyi haber. Direkt Mori'yi çakıyorum sana şimdi.
Uf, bu güzel oldu. Morim vardı değil mi? Benim üstteki gen bitiyor ama ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunu bir yeter ki oyundan çıkarayım. Çünkü gen build'i yok var ya, inanılmaz bitiyor ya genler. Yine yani Nurse'le bile durduramıyorum, anladın mı? İlk maçta da aynısı olmuştu. Büyük sıkıntı yani. Baksana, bu da bitmiş. Gel bakalım, sıradaki kurbanımız sen ol. Bir yere geldim ama. Okey, atlattı bu beni. Quentin eşeğine döneceğiz. Ah! Şu beyinsizi almam lazım. Seri almam lazım. Bu var ya o kadar gıcık ki. Hem gen maymunu. Abicim niye dümdüz oynuyorsun oyunu? Ah Allah'ım çıldıracağım. Tolga abi gibi oynadı ya Nurse'e karşı. Evet kaldı abi yine bir gen. Aferin beyinsiz. Şu jeni de bir tutalım. Tamam, jenlerin konumu güzel kaldı. Bir tane ucubemiz buradan gitmiş. Nereye gitmiş? Nereye oraya abi? Acaba hangi ucube tahmin edin. Acaba hangi ucube? Tamam şimdi şunu şuraya bir asalım. Tamam mı? Şu jene bir vuralım. Sonra hemen bir kancaya dönüş. Oğlum şunu nasıl hiç saymıyorsun? Şunu direkt üçlemem lazım. Neyse ki ilk blink'i yanlış attım. Al bakayım bir Morin'e. Of Allah'ım kanser oldum ya bu maç. Diğer maç iyiydi de. Yanımda biri mi var? Benim bir ayak sesi duyuyorum sanki. Oh Johnny'yi boğduğuma var ya o kadar mutlu oldum ki adamı gerçek hayatta gırtlaklayacaktım yoksa. Bırak o jeni adamım. Biri oraya kaçmış, biri buraya kaçmış. Tamam. Ben bu jeni yaptırmam ki size. Bu maç kötü blinkler attım. Zar zor tunnel'la kazandık valla. Bir de adam var ya Nurse'e karşı o kadar gıcık oynuyordu ki hani ben onu değil de o beni görüyormuş gibi, anladın mı? Her hamlesi doğruydu ya. Nerede fake verecek, ne zaman W basacak adam hep doğru olanı yaptı yani. Okey, Lara'yı buldum. Şöyle bir yürüyen Nurse. Efendim? Oğlum ne oluyor lan be? Alo! Ya bu Nurse bozuk çar Nurse, şimdi harbi söveceğim ha. Ablacım var bize de bir şeyler diyorum sana. Her zaman aynı fake yemez. Bak şimdi gidiyor gibi yapacağım. Oğlum biliyoruz.
Biz de derin, biz de deriniz.
Dedim sana var bize de bir şeyler. Tam çok iyi oynamadım bu maç ama Nurse'um normalde fena değildir. Nurse'un bir ritmi var. Biraz böyle kaçırırsanız blinkleri falan o ritim gidiyor işte. Ersin Korkut gibi baba ritim kaçıyor diye kalıyorsunuz sonra. Bir dakika, bu da burada bir yerdeymiş. Merhabalar. Bütün genleri siz bitirdiniz değil mi? Oyun tanrınızdan anladığım kadarıyla. Oğlum dümdüz kovalayarak buldum adamı anasını satayım. Görüş açıma girsin de blink atayım diye gidiyordum, önüme çıktı. Güzel. Yine zor bir maç. Yine zor bir maç. Bu tarz build'lerde arkadaşlar gen adına hiçbir şey olmadığı için mümkün olmuyor gen tutmak. O yüzden onu mecbur Nurse bile olsan tunnel'la dengeliyorsun. Yani hani durumu siz düşünün. Nurse'le bile yetmiyor bazen bazı şeyler. 3 kişi bile beni ne kadar zorladılar. Bir de o Claire'ın ölmediğini varsayın. Direkt 4 escape'ti bu maç yani. Build kovalamacılarda yardımcı oluyor ama gen tutmaya yaramıyor işte. Ha, sonuçta 4 tane perk koyma hakkım var. Keşke bir 6 tane falan olsaydı. Evet yine lafımızı yedik. En iyi killer'la camp atmaya ihtiyaç duyuyorsun falan diyor da klasik Survivor işte anasını satayım. Ne yapayım, maçı mı kaybedeyim kardeşim? Gel buyur bilerek Maçı al mı diyeyim yani. Kötü oynadım. Dengelemem lazımdı. Dengeledim. Evet, son maç olsun gençler. Biraz kısa oluyor diğer videolara göre ama bugün normalde hiç video çekemeyecektim. En azından hiç video atamamaktansa kısa da olsa bir video atayım dedim. Bu arada bu haritayı kurbanlar attı. Onu belirtelim. Bir dakika. Şu jene oturduğunu gördük. Güzel atış önüne doğru. DC geliyor. Hadi defol git maçtan kardeşim. Görüşürüz. DC de atmadı. Niye böyle bir şey yaptı? Kaçabilirdi. Kaçamayacağını mı düşündü acaba? O zaman şöyle hızlı bir beyaz kancamız gelsin mi? Gelsin. Bunu aldıkları zaman hemen diğerlerinin yerini görürüz. Senin sprintine. Aha, attempt denedi, 2'ye geçti. Güzel oldu. Bir dakika, şimdi o aldığın için diğerlerinin yerini görüyoruz. O gen falan bir şey yapmıyor. O kanca tarafına gidiyor. Bu ölmeye geliyor. Gel kral. Valla benim de işime gelir biliyor musun? Hadi görüşürüz. Adam büyük ihtimal çok fazla DC atan birisi. Hani ban cezası var. Ben de yani uğraşamam arkadaşlar. Valla maçı kazanmak istiyorum. Defolsun gitsin maçtan. Hiç uğraşamam. Şimdi sonradan bunu heal'larlar, oynayası falan tutar. Başımıza bela olmasın. Ayıp ama yaptı. Arkadaşlarına ayıp yani hani. Bota bıraksa bile okeydi, anladın mı mesela? Bu da salıyor. Hani bota bıraksa bile daha mantıklıydı ama dediğim gibi artık sürekli DC mi atıyor, ne yapıyor? Ban cezası var diye öyle bir şey tercih etti. Şimdi bunu da bir beyaz kancaya asalım. Hala can bitiriyoruz diyorsunuz ha. Tamam neyse, onu her türlü alacaklar. Onu alsınlar, bir yerlerini göreceğiz. Evet, aldılar. Bir tanesi oradaki Gen'e gidiyor. Bir tanesi oraya kaçıyor. Tamam, Gen'e gideni... Onlar heal'lanıyor. Ha tamam, biz Gen'e gideni kovalayalım. Onlar heal'lansın heal'lanacaklarsa. Bu sprintçi ablamız değil mi? Okey. Bu akıllı oynuyor Nurse'e karşı. Bol bol nesne kullanımı. Killer Shack'te zaten bir kurbanı yakalamak ölüm Nurse'le. Tamam, o ta ana binaya kaçtı. Orada ne gen var ne bir şey var. Oradan devam etsin o. Bunlar heal'landığına göre şu gen'i yapıyor olabilirler. Lan oğlum. İkinci blink'i nasıl atamıyorsun? Oho. Bayılırız. Gel bakalım. Nurse'e paletin dibine gidip bekliyorsan ben senin IQ'undan şüphe duyarım ya. Bunu da beyaza asalım. Ha, bundasın. At sprintini yine. Nurse'un direkt counter ya. Çok güzel. Yerini gördük. Süper süper. Tam zamanında aldı var ya kancadan. Tam zamanında aldı. Okey, atladığı için bir daha göreceğiz. Çok iyi. Çok iyi build ya. Harbiden. Gen tutma işi de biraz olsa muazzam. Hile gibi build yani, anladın mı? Adamı bir 15 saniye falan aralıksız arka arkaya gördüm. O sayede blinkleri tak tak atmış olduk adama. Ha, attempt denedi o da, tamam. Maçtan bir şey olmayacağını anladı. Salmasana kancayı. Alın o arkadaşımıza. Diğerlerinin de yerini gördük. Ha, o da salıyor. Merhaba. Onu almayacağım. Öbürüne iyilik yaptım ama bunu yapmayacağım. Biraz daha oynamak istiyorum çünkü maçı. Gayet iyi. Bak o salak adam yüzünden. O adam Rus'tu. Tamam mı? Ben profiline bakmıştım maçtan önce. Bir tane hit yedi diye Nurse'den. Saldı maçı. Tamam, ben kazandım yani maçı. Benim işime yarar da. Adamların oyununu mahvetti, anladın mı?
Birisi kendisini yere mi attı? Ben düşürüp mü asmadım yoksa ne oldu oğlum? Dur benim beynim yandı. Buradaki nereye gitti şimdi? Bak yeni bitirdin. O izi ver. Verdi. Tamam şimdi senin götüne gireceğim aynı şekilde. Aynı bodoslama şekilde gireceğim ben de sana. Ha diğeri tamam, kendisini şeyin perküyle yere atmış. Kimin de o? Nicolas Cage'in perkü var ya. Onunla yere atmış kendisini. Heal'landı. Ben de dedim lan birisini düşürüp almadım mı acaba? Bir an B12 mi azdı? Ananı avradını. Purpo zekasını gördünüz mü? Olmayan kancaya adam asmaya çalıştım. Galiba wiggle attı bu. Ya arkadaşlar anlık bir beyin durması yaşadık. Nurse'e karşı en korkunç kurban tipi sadece W ya. Nereye gitti lan? Oğlum Allah'ım yetişemiyorum adama. <laughs> Bir de slow atlıyor ya. Fast atlasa yerini göreceğim. Sanki biliyormuş gibi bir de slow atlıyor. Güzel vallahi bu build fena. Nurse zaten güçlü bir katil biliyorsunuz ki. Bu build de hile gibi yapıyor Nurse'u. Ama ilk iki maçtan anladığımız üzere ne kadar güçlü olursa olsun bir build ya da bir katil. Olay gen kontrolünde bitiyor, anladın mı? İlk iki maç gidiyordu. Harbiden gidiyordu yani. İlk maç çok mantıklı bir slug mı ne bir şey atmıştım. Gel bakalım. Her zaman işe yarar bu taktik. İkinci maçta da tunnel attım zaten. Hani öyle aldım maçı. Kovalamacalarda çok güçlüyüz. Chase'ler çok kısa sürüyor bu build sayesinde. Ama o gen kontrolünü yapmazsan yine gider yani maçlar. Onu da söyleyeyim. Siz daha iyi halledersiniz muhtemelen o işi. Adrenalini varmış. Map'inde var ya. Renkleri bok gibi anasını satayım. Kapının dibine gidene kadar görmüyorum biri var mı yok mu. Aha lan oradaymış. Açar herhalde. Aynen açtı. Dümdüz oturmuş M1 spamlemiş kapıya. Allah'ım sen bana sabır ver. İğrenç bir ikon çıkıyor ya şöyle gen bitince falan da kocaman böyle siyah bir ikon çıkıyor. O ikon yüzünden adamı göremedim ya. Neyse GG. Ne diyor ya? Yine bir şey yazdı ama arkadaşlar vallahi anlamıyorum ya. Evet gençler, bu videoluk benden bu kadar. Gerçekten hile gibi bir build. Nurse 5x gücündeyse 10x'e falan çıkartıyor yani Nurse'un gücünü. Tek olayı gen kontrolü yapamıyorsunuz maalesef. Gen rush'ı yiyorsunuz yani her türlü. O yüzden kovalamacaları mutlaka kazanmanız lazım hızlı hızlı. Maçı ancak öyle yavaşlatabilirsiniz. Bu videonun ana konusu yeni açtığım TikTok ve Instagram hesabıydı biliyorsunuz ki. Son kez hatırlatayım arkadaşlar, açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz o hesapları da. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, eğlenceler.